Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi bu Zoom programı bilgisayarımıza nasıl yüklenir? Bu videomuzda onu göstereceğiz. Zoom programı bildiğiniz üzere video konferans yöntemiyle birçok kişinin aynı anda aynı ortama bağlanması anlamına geliyor. Bu programla öğrencilerimizi video konferans aracılığıyla aynı ortamda, internet ortamında buluşup ders anlatmamıza yarayabiliyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle internet sayfamızı açıyoruz ve Zoom download yazıyoruz arkadaşlar. Gelen sayfada Download Center Zoom yazıyor. Tıklıyorum. Ve burada bakın hemen ilk çıkan yerde Zoom Client for Meetings diyor. Download diyorum. Şu anda bilgisayarıma yüklüyor arkadaşlar. Evet, yüklendi. Gördüğünüz gibi şurada. Buna çift tıklıyorum arkadaşlar. Çalıştır diyorum. Ve şu anda bilgisayarıma indirdiğim dosyayı yüklüyorum. Şu anda yükledi arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir sayfa bizi karşılıyor. Şimdi arkadaşlar buradan bir hesap oluşturup girmemiz gerekiyor. Sign in dediğim zaman mevcut bir hesabınızla da giriş yapabilirsiniz. Google hesabınızla veya Facebook hesabınızla. Benim önceden bir hesabım vardı arkadaşlar. Ben direkt oradan giriyorum. Şöyle. Bu arada Google veya Facebook hesabı olmayan arkadaşlar için şuradan şu sağ alt kısımda gördüğünüz gibi Sign Up Free diyor. Buradan ücretsiz olarak tıklayıp şöyle tıklayalım isterseniz, bakın. Şöyle bir sayfa karşılayacak bizi. Buradan e-mail adresinizi girerek buradan Sign Up diyerek de üye olabiliyorsunuz. Bu da farklı bir yöntem. Şimdi Sign in diyorum arkadaşlar. Ve sayfam açıldı. Gördüğünüz üzere şöyle bir sayfa bizi karşılıyor. Burada şimdi iki farklı yöntem var. Birincisi sizin video konferans oluşturmanız ve insanlar bu konferansa siz davet edeceksiniz veya davet edildiyseniz şuradan join'i tıklıyorsunuz. Bu davetlerde bir ID, meeting ID oluyor. Bunu girmeniz gerekecek veya bu meeting ID'yi siz oluşturacaksınız. New meeting diyorsunuz arkadaşlar. New meeting dediğimiz zaman bakın şu anda yeni bir konferans oluşturuluyor ve sayfamız açıldı arkadaşlar. Şimdi burada çıkan Uyarıda bana diyor ki bilgisayarın ses özelliğini açalım mı diyor. Evet, katılıyorum. Şu anda bilgisayarın ses özelliği de açıldı. Bakın şu sol alt kısımda bunu kapatıp sesinizi kapatıp açabiliyorsunuz veya videonuzu kapatıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kendi webcam'imi de açayım. Buradan bu şekilde webcam olarak kendi görüntünüzü de görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir diğer kısım, biz bu video konferansı oluşturduk. İnsanları nasıl davet edeceğiz? Şurada bakın küçük sol üst kısımda i harfi var. Buraya tıkladığımız zaman insanlara şurada yazan 826 949 366, bu şu anki oluşturduğumuz video konferansın meeting ID'si arkadaşlar. Bunu verdiğiniz zaman öğrencilerinize veya diğer kişilere direkt bu video konferansa bu kodla bağlanabilecekler. O ilk ana sayfada join kısmına tıklayacaklar. Daha sonrasında meeting ID kısmına bu numarayı yazacaklar ve sonra bize password soracak. Bu password'de 31 31 66 tıkladıkları zaman onlar da bu video konferansa katılım sağlıyorlar arkadaşlar. Bakın şurada copy URL var. Bu URL'yi kaydedip direkt kopyalayıp onlara gönderdiğiniz zaman bu URL ile de giriş yapabiliyorlar arkadaşlar. Gelelim şimdi diğer özelliklerine. Şuradan insanları davet edebiliyorsunuz. E-maillerini veya diğer eklediyseniz eğer insanları. Ve şuradan Manage kısmında sağ tarafta bakın bağlanan kişileri görüyorsunuz arkadaşlar burada. Sonra şuradan Share Screen'den yani ekran paylaşabiliyoruz arkadaşlar. Beyaz tahta açabiliriz. Bakın şu anda beyaz bir tahta açtık. Burada çizimlerimiz veya yazılarımız buradan şu şekilde yazıda oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşlar şuradan yeni bir sayfa eklemek istiyorsanız mesela masaüstümüzü de ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Stop Share dediğim zaman aynı ekranıma geri dönüyorum. Bakın şöyle yaparak masaüstümü şu anda karşı tarafın görmesi için açabiliyorum arkadaşlar. Sonrasında şurada chat kısmı var. Chat kısmında yazdığım yazıları bütün katılımcılara gönderebiliyorum. Record kısmı var. Bu video konferansı kaydedip daha sonrasında da izleme imkanınız bulunuyor arkadaşlar. Buna tıkladığım zaman da. Ve ayrıca şurada şöyle bir özellik daha var. Onu da göstermek isterim.
Şöyle manage dediğimiz zaman sağ tarafta katılan insanların üstüne gelip mute dediğim zaman onların seslerini de kısabiliyoruz. Yani sessize alabiliyoruz. Şuradan komple unmute all dediğim zaman herkesin sesini açmış oluyorsunuz. Veya şuradan mute all dediğim zaman da herkesin sesini kısmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.